Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz Shıngle çatı kaplama sistemleri. Arkamda görmüş olduğunuz bu yapının çatısını komple yeniliyoruz. Yaklaşık 20 yıl önce Shıngle çatı kaplama ürünüyle detaylandırılmış ve uygulaması gerçekleştirilmiş. Zaman içerisindeki gerçekleşen yaşlanmayla beraber çatının birçok noktasında problem oluşmuş. Oluşan bu problemli noktalardan çatımızın alt sistemine doğru su inişi gerçekleşmekteydi. Bu yüzden çatımızı komple yenilemeye karar verdik. Çatımızın mevcuttaki detaylarını inceleyecek olursak Shıngle levhamız var. Alt yüzeyinde ise çok da tavsiye etmediğimiz nem bariyeri var. Onun altında yine tavsiye etmediğimiz 11 milim OSB levha kaplamamız var. Bütün bu sistemleri söküyoruz. Aşık ve merteklerdeki çürük tahtalarımızın değişimini sağlayacağız. Bu işlemin ardından çatı kaplama sistemine geçeceğiz. Çatı kaplama sisteminde dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Kısaca bunlardan bahsetmek istiyorum. Birinci hususumuz OSB'ler. OSB'ler mutlaka tip 3 ve 15 milim olmalı. OSB'lerimizi çatı yüzeyine yerleştirirken mutlaka şaşırtmalı uygulamalıyız. Yani ek yerleri kesinlikle aynı hizada olmayacak şekilde yerleştirmesini sağlamalıyız. OSB levhalar arası en az 3 milim çalışma genleşme payı bırakmamız gerekir. Bu çalışma payını bırakmadığımız takdirde OSB'ler genleşmeye başladığında tam bu birleşim noktasından yukarıya doğru bu şekilde bel verecektir. Bu da uzun vadede çatı formunun bozularak bir yalıtım zafiyeti oluşmasına sebep olur. Bu yüzden mutlaka OSB'ler arası genleşme payı bırakmalıyız. İkinci hususumuz ise OSB üzerindeki yalıtım ürünümüz. Shıngle çatı kaplama sistemlerinde uygulanacak yalıtım ürünü mutlaka bitümlü membran olmalıdır. Bitümlü membranımızı uygulayacağız. Üzerine çatı kaplama ürünü Shıngle levhamızın montajını sağlayacağız. Parapet duvar dönüşlerimiz, baca kenarlarımız ve mahya kısımlarımızda mutlaka Shingle'a uyumlu olan mahya bandımızda detaylarımızı çözeceğiz. Dikkat edilmesi gereken bir diğer husus ise dönüş kısımlarımız. Parapet duvar dönüşlerimizde mutlaka dönüş kısmını sonlarken baskıç taşıyla membranımızı sabitlemeliyiz. Üzerinde poliüretan mastikle mastiklemeliyiz. Aksi takdirde zaman içerisinde membran duvar yüzeyinden ayrılabilir ve tam bu noktada bir yalıtım zafiyeti oluşabilir. Buna dikkat etmemiz gerekir. Shıngle uygulamalarında düşük eğimli alanlarda uygulama yapmaktan kaçınmak gerekir. Eğimi düşük olan alanlarda Shingle'la uygulama yapılması gerekiyorsa mutlaka OSB levha üzerine bitümlü membran tam yapıştırma kuralına göre uygulanmalı. Üzerine uygulayacağımız Shingle'da ise kesinlikle çivi kullanılmamalı, yapıştırma kuralına göre uygulanmalıdır. Aksi takdirde çiviyle uygulama yaparsak eğimin düşük olması ve yağış miktarının artmasıyla beraber yüzeydeki suyun akışı yavaşlayacaktır. Bu noktada da rüzgarın ters esmesiyle beraber yaprakların arasından giren su Shingle'la membranımızın altına dönecektir. Membran üzerindeki çivi noktalarında oluşabilecek zafiyetle beraber çivilerin dibinden aşağıya doğru su inişi gerçekleşir. Bu durum yaşanmaması için mutlaka düşük eğimli noktalarda çivisiz uygulama yapılmalıdır. Bütün çatı sistemlerindeki en önemli detay ise havalandırma detayıdır. Shıngle, membran, kenet, kiremit gibi bütün bu çatı sistemleri için önemli bir faktördür.
Alttan gelen buhar ısı yalıtımını geçer. Isı yalıtımını geçtiği noktada soğuk havayla çarpışmasıyla beraber yoğuşmaya dönüşür. Oluşan bu yoğuşma ahşap çatı sistemini çalıştırır. Çatı sisteminin çalışmasıyla beraber yüzey formu bozularak bir yalıtım zafiyeti oluşur. Bu durum oluşmaması için ısı yalıtım levhamızın üzerinde en az 2 santim olacak şekilde bir havalandırma boşluğu bırakıyoruz. O boşluğun üzerinde OSB levhamız, su yalıtımımız ve çatı kaplama ürünümüz var. Oluşturmuş olduğumuz bu boşluk alanı mutlaka havalandırmamız gerekir. Saçak noktasından bir hava girişi sağlamamız ve mahya kısmından çıkış noktası sağlamamız gerekir. Saçak noktasından giren hava ısı yalıtım levhamızın üstündeki boşluktan geçerek mahyadan çıkacak şekilde bir hava döngüsü oluşturmalıyız. Bu oluşan hava döngüsü ısı yalıtım levhamızın üstünü sürekli havalandırarak kurutmuş olacak. Böylelikle yoğuşmanın önüne geçmiş olacağız. Bu şekilde detaylandırılmış çatıda yoğuşma olmayacağı için çatımızın formunu uzun yıllar korumuş ve yalıtım zafiyeti oluşmasının önüne geçmiş olacağız. Sizler de çatılarınızda bir yalıtım problemi yaşıyor ve çatılarınızı yaptırmanız gerekiyorsa bahsetmiş olduğum bu detaylara mutlaka dikkat edin.